Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu öz ısı, ısı sığası ve sıcaklık değişimi olacak. Dördüncü ünite enerjideyiz. Konu anlatımını çözeceğimiz testimizde sevgili arkadaşlar dokuzuncu sınıf fizik ders kitabımızın iki yüz yirmi üçüncü sayfasında yer alan dördüncü alıştırma testi olacak. Arkadaşlar e, tüm testleri çözüyorum kitaba ait biliyorsunuz. Buraya da oynatma listesinin linkini koyuyorum. Bu oynatma listesinde arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz arkadaşları da teker teker ayrı ayrı bulabilirsiniz. Bu kitabın tüm testlerini sayfa sayfa çözüyorum. Şu notları okumanı tavsiye ederim. Ayrıca eski müfredatta da ısı ve sıcaklıktı. Bunlara da bakmayı ihmal etme. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için arkadaşlar. Çünkü onlar hazırlıyor, onlarınkilerini çözüyoruz. Ben de size soruları çözerken konu anlatımına yardımcı olmaya çalışacağım. Der ki soru, okuyalım bismillah. Aşağıdaki tabloda bazı maddelerin öz ısıları verilmiştir. Mesela demirin sıfırdan binde yüz on beş, bakırın sıfırdan onda bir, suyun bir. Hmm. En yüksek kim? Su. Güzel. Buna göre aynı kütledeki demir, bakır ve eşit kütlede e, su eşit süre özdeş ısıtıcılarla ısıtıldığında, arkadaşlar eşit süre özdeş ısıtıcılarla ısıtıldığında demek bütün Q'lar eşit. Bakın de, demire verdiğim, bakıra verdiğim ve suya verdiğim bütün ısılar eşit demektir. Eşit süre özdeş ısı. Bu maddelerden hangisinin sıcaklığı daha fazla artar gerekçeleriyle açıklayın. Arkadaşlar yapacağımız hmm, öz ısılarını da söylemiş. Şöyle öz, heh, tamam. Bak sevgili arkadaşım, ben bu değerleri görüyorum. Hiç değerleri yerine yazmadan yorum yapacağım. Q eşittir M C delta T idi. Doğru mu? Doğru. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu Q eşit. Hepsi içinde değil mi? Bir değişiklik yok. Kütleler eşit. Doğru mu? Doğru. Şimdi arkadaşlar bak. Bu sabit. Bu da sabit. Şu iki arkadaş, bakın iki ifade birbiriyle çarpım halinde her zaman ters orantılıdır. Şöyle ki şu arkadaş yüksek olursa şu arkadaş düşük olur. Şu arkadaş düşük olursa bu arkadaş da yüksek olur. Şimdi gel bir de bunu e, ete kemiğe büründüreyim ben sana matematiksel arkadaşım. Örneğin şu değer yüz yirmi olsun. yüz yirmi eşittir. Bu değer de sabit. Buna da otuz diyelim. otuz mu diyeyim? beş diyeyim ya. beş diyeyim. Çünkü yirmi dört ile çarpacağım. Arkadaşlar şimdi şu çarpımın yirmi dört olması lazım değil mi?
beş çarpı yirmi dört yüz yirmi. Şimdi bak bu yirmi dördü elde etmek için C çarpı delta T ya. C çarpı delta T. Bak bu arkadaş sekiz, bu üç olabilir değil mi? Şimdi bunun düştüğünü düşün. Mesela altıya düştü. Yine yirmi dördü bulman için bunun dört olması lazım. Artar. Bak biraz daha düşürelim. dört olsun. Yine yirmi dördü bulman için bunun altı. Bak birbiriyle ters orantı demek bu demek. Ha, çarpım halinde gördüğümde matematikte de bana öyle söylemişlerdi. Ters orantı işte bu yüzden. Çünkü bak bu eşitlik sabit. yüz yirmi sabit. Bu da sabit. Bu iki çarpımın yine sabit kalabilmesi için arkadaşlar biri düşerken diğerinin artması lazım. İşte bu sebepten. O zaman şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Sıcaklık değişimi ile sıcaklık değişimi ile öz ısı ters orantılıdır. Harika. Anlaştık mı? Güzel. Ama bak ne yaptık? Verilen ısı ve kütleleri sabit tuttuk. Bunu da her zaman lütfen gözünü seveyim aklında tut, tamam mı? Yorum yapabilmek için. Ama ne dedik? Q'lar eşit, M'ler eşit. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Ee, ısı sığası yüksek olanın yüksek olanın sıcaklık değişimi de en az olur. Yani delta T su en küçük olur. Burada en büyük o çünkü. Bunları da şöyle yaparsak, ha, bunu da sıralayalım değil mi? Burada da şöyle bir trik var arkadaşlar. Bak ondalıklı iki sayıyı e, sıralarken ne yapacağım? Bu arkadaş virgülden sonra üç tane ya. Bunun yanına iki tane de virgül koyarsan bak bu sıfır tam binde yüz demek. Yani velhasılı kelam C su en büyük. Arkasından C demir ve akabinde en küçük olan da C bakır gelir. Tamam mı? Tamam. Arkadaşlar bu sıralamanın tam tersi olacak işte. Delta T su en düşük olacak. Evet. Ortanca hop, delta T demir olacak. En çok sıcaklık değişimi de delta T bakır olacak. Bakırdaki sıcaklık değişimi. E, delta T'nin sıcaklık değişimi olduğunu zaten biliyoruz değil mi sevgili arkadaşım? Onu tekrar söylemenin anlamı yok. Anlaştık mı bu konuda? Güzel. En düşük bakırınkiydi. Tamam. Bak en düşük olanın sıcaklık değişimi daha fazla olur. Anlaştık. Buradan mesela tahta ile demir arasında bir ilişki kuracak olursan tahtanın öz ısısının daha yüksek olduğunu söyleyebilirsin. Harika oldu. E, B şıkkını da okuyalım. Bir genelleme de orada yapalım. Sevgili arkadaşlar içimiz iyice rahat etsin. B şıkkı da ne diyor? Özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtıldığında bak yine Q'lar eşit. Eşit süre ısıtılıyor. bir kilogram bakırın mı yoksa iki kilogram bakırın mı sıcaklığı daha çok artar. Sevgili arkadaşlar bunu bir de şeyden de göstereyim ben sana. Konu anlatımında da Bak öyle bir şey de gösterdik. Yine bakırdı. bir kilogram bakır, iki kilogram bakır. Eşit ısıtıcılar veriyorduk. Değil mi sevgili arkadaşım? Ee, ama burada neyi söylüyor? Sıcaklığı daha çok artar. Ha, öz ısısı daha fazla olduğu için. Burada tabii bir e, santigrat değiştirmek için yapmıştık. Ama gel onu yine şeyde yapalım. Bakın birinci durum, ikinci durum diyelim. Q bir, buna da Q iki diyelim arkadaşlar. E, Q bir için ne yapıyoruz? Hop, Q eşittir M C delta T idi değil mi? Birinci durumda bir kilogram aldık. Değil mi arkadaşlar? E, C bakır sabit. Hop, bu da delta T birinci durum olsun. Bu sefer iki kilogram aldık. Değil mi? C bakır. Güzel. Hop, bu da delta T ikinci durum olsun. E sevgili arkadaşlar, eşit süre ısıtıldığında dediğine göre Q'lar birbirine eşit. Yani bu ifadeyle bu ifadeyi birbirine eşit tutacağım. bir ile çarptım. C B, C B değerleri de eşit. Tamam. C B delta T bir eşit olmalı. Bak bunu buna eşitliyorum. biri yazmadım. iki yazıyorum. C B'yi yine yazıyorum. Delta T iki. E, her iki tarafta C B var. Bölersem zaten C B'lerle vedalaşmış olurum. E, sevgili arkadaşım ne görüyorsun? Delta T bir eşittir iki delta T iki. Yani birinci durumdaki sıcaklık değişimi ikinci durumdaki sıcaklık değişiminin iki katı olur ki bunu zaten ısı sığasıyla da açıklardık. Değil mi? Isı sığası durumuyla. Daha küçük. Bunu şeyde de konuştuk ya, ya direkt konu anlatımda cezve dedik. Bak bir cezve su aldık, bir de tencere aldık. Eşit ısıttığımızda hangisinin suyu sıcaklığı artıyordu? Cezvenin ki tabii ki. Düşük az olan maddenin, değil mi arkadaşlar? Az olan maddenin sıcaklığı daha fazla artar eşit ısıda. Ki matematiksel olarak gösterdik. Matematiksel olarak gösterdiğimizde de ortaya bu çıktı. Hatta iki katı arttığını da görmüş oluyoruz. Anlaştık. Harika. Sevgili arkadaşlar, bunu burada bitiriyorum. Ee, dediğim gibi buraya oynatma listesinin linkini koydum. Kitaba ait tüm testleri sayfa sayfa çözüyorum zaten sayfa numaralarıyla. Bir sonraki videoya tıkladığınızda oynatma listesinde beşinci alıştırma testiyle devam ediyor olacağız inşallah. Şunlar da var. Bu notları oku. Bunlar da var. Üniversite sınavına kadar beraberiz inşallah. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.